Ve alacağımız gıda ürünümüz ise içme sütü teknolojisi, yani içme sütümüz. Şimdi arkadaşlar pastörize süt, yani pastörizasyon neydi? Bundan, bunların daha çok üstünde duracağız. Derste arkadaşlar sütün muhafaza yöntemlerinden bahsetmiştik. Sütün muhafaza edilmesi için sütün sağımından hemen sonra modern hayvancılık sistemi kullanılarak ürünleri iki saat altı santigrat derecede veya sekiz santigrat derecede saklamamız gerektiğinden bahsetmiştik. Ayrıca da arkadaşlar bizim ürünlerin e, raf ömrünü uzatabilmemiz için belli başlı işlemlerden geçirmemiz gerekiyordu ve soğutma işlemi uyguluyorduk. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar pastörizasyon. Pastörizasyon arkadaşlar bin sekiz yüz altmış dört yılında Pasteur tarafından bulunmuştur. Daha sonra arkadaşlar Soxhlet tarafından önerilmiştir ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında da ilk güvenilir pastörizasyon kullanılmaya başlamıştır. Ama benim için pastörizasyon ne demek? Patojen bakterilerin vejetatif şekillerinin yıkımlanması için yeterli derecede ve uygun zamanlarda bileşim ve lezzetini en az etkileyecek şekilde, ki burada lezzeti en az şekilde etkilemesi en önemli, bir ısıl işlem uygulanarak sütün dayanma süresini yani raf ömrünü uzatmak amacıyla uygulanan bir yöntemdi. Arkadaşlar burada zararlı mikroorganizmaları e, uzaklaştırmak bizim en temel amacımız ve ürünün raf ömrünü uzatmak için kullandığımız bir ısıl işlem yöntemi. Pastörizasyon arkadaşlar e, üçe ayrılıyor aslında ama bizim iki tanesini bilmemiz de şu anlık yeterli. Low temperature long time dediğimiz altmış iki altmış beş santigrat derecede otuz otuz iki dakika kullanılıyor. Bu bizim sınavlarda boşluk doldurmada karşımıza çıkabileceğimiz veya testte size sorabileceğim önemli bir yer arkadaşlar. Mutlaka defterlerinizde not edin. Ve yüksek sıcaklıkta ise arkadaşlar high temperature short time dediğim yetmiş iki yetmiş beş santigrat derecede on beş otuz saniye. Sı-, e, sıcaklık arttıkça arkadaşlar benim sürem de, e, ters orantılı bir şekilde azalacak. Ve ben arkadaşlar size derste de söylemiştim. Bir diğer yöntem ise kaynatma yöntemiydi. Ama ben kaynatma yöntemini arkadaşlar iyi, pek fazla kullanmıyorum. Çok fazla modern bir yöntem olarak görmüyorum. Çünkü yararlı mikroorganizmaların da öldürdüğünü düşünüyorum. O yüzden de arkadaşlar bizim fabrikalarda uyguladığımız, e, iki yöntem, hatta çok yüksek sıcaklıklarda high e, pastörizasyon dediğim seksen beş ve yüz yirmi yedi santigrat derecede iki ve dört saniyeleri kullanıyorum.
Sterilize için arkadaşlar, yani benim içme sütümde klasik sterilizasyon veya ultra high temperature dediğim ultra yüksek sıcaklıkta sterilizasyon uyguluyorum. Klasik sterilizasyon arkadaşlar şişede veya kutuda gerçek e, saklama işlemini yapıyorum. yüz on ve yüz yirmi santigrat derecede yirmi ve kırk dakika. Ultra high temperature dediğim ise yüz otuz beş ve yüz elli santigrat derecede iki ve yirmi saniye arasında gerçekleşiyor. Peki Türk Gıda Kodeksi için sütü ısıl işlemi e, görmüş içme sütlerinin tebliğine göre pastörizasyon arkadaşlar patojen mikroorganizmaların e, öldürebildiğim ve ömrünü uzattığım, ürünün ömrünü uzattığım ve en az seviyede fiziksel ve kimyasal yani fiziksel ve duysal özelliklerinin değişikliğe uğramadan yetmiş iki santigrat derecede on beş saniye, altmış üç santigrat derecede otuz dakika eşdeğer şartlarda gerçekleştirdiğim ısıl işlemleri. Yani arkadaşlar bu Türk Gıda Kodeksi'ne göre de uygun olduğu kanıtlanmıştır. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar pastörizasyonda içme sütü. Az önce e, dersin başında da söylediğim gibi e, pastörizasyonda elde edilen süt altı santigrat derece geçmeyecek şekilde sıcaklıkta soğutularak içme sütünün ifade edilmiştir. Yani mikroorganizma ve patojen kısımlarını ben yok ettikten sonra ürünün iki saat içerisinde altı santigrat dereceye geçmeyecek şekilde depolamam gerekir. Daha sonra arkadaşlar pastörizasyondaki amaç, neden ben bu işlemi uyguluyorum? Sütte bulunan ve sütle insanlara geçebilen hastalıkların etkinliklerinin yıkılmaması. Yani arkadaşlar bize bulaşıcı hastalık e, hayvanlardan veya sütte vejetatif formlarından dolayı kaynaklanan bakterilerin bizde hastalık yapmaması ve teknolojik açıdan zararlı olan mikroorganizmanın yıkılması ve sütün bileşimi ve lezzetinin korunması. Bir de arkadaşlar bu ürün üretimde her zaman bir akış şeması vardır. Mesela ben ham maddemi aldım. Daha sonra bunları tanklara yerleştirdim. Ön pastörizasyonu yaparak yağların standartizasyonunu sağladım ve soğutma işlemini gerçekleştirdim. Dersin başında da söylemiştim. Soğutma işlemini sağlıyorum diye. Daha sonra arkadaşlar sütümü nerede depolamam gerekiyor? Depolama şartlarım neydi arkadaşlar? dört dereceydi. Daha sonra deaerasyon yapıyorum, homojenizasyon yapıyorum ve ön ısıtma yapıyorum. Tekrardan sterilizasyon işlemi yaptıktan sonra dört ve sterilizasyon arkadaşlar ısıtma işlemiydi. Ve dört ve altı santigrat derecede geri soğutma işlemi yapıyorum. Aseptik tanklara koyduktan sonra da arkadaşlar e, dolum işlemlerini yapıp ürünlerimi depoluyorum. Pastörizasyona uygulanan ısı derecelerinde hedeflenen mikroorganizma arkadaşlar Mycobacterium tuberculosis'in yıkılması esas alınmıştır. Çünkü arkadaşlar enfeksiyon riski en fazla olduğu için ve en dayanıklı patojen mikroorganizma olduğu için Mycobacterium tuberculosis'in aşağıdaki sıcaklıklarda uygulanan süre, sürelerce yıkımları gerçekleştirilmiştir. Pastörizasyonda uygulanan ısı derecesi yükseldikçe uygulanan sürede kısalır. Bunu da daha önce size söylemiştim. Pastörizasyon metotlarını arkadaşlar devamlı pastörizasyon altmış iki altmış beş santigrat derecede otuz dakikada ısıtılır ve sonra genellikle yüzeysel tip soğutucu beş ve on santigrat dereceye kadar soğutulur. Pastörizasyon arkadaşlar kapaklı ve ta, e, çift cidaralı tank dediğim, e, kazanlarda yapılır. Ve arkadaşlar burada sıcaklığın her tarafından eşit bir şekilde dağılması ve tank içerisinde uygun bir karıştırıcı yerleştirilerek uygun şartlarda benim bu sıcaklığı sağlamam gerekiyor. Ve ben bunu termometre ile ısısını ve sıcaklığını, e, kaydeden bir aygıt bulundurmam gerekiyor ki arkadaşlar bu sayede ben içerisindeki sıcaklığın benim istediğim sıcaklıkta olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Buradaki amacın patojen mikroorganizmaların öldürmesi gerektiğini ve Mycobacterium tuberculosis'in, e, hedef alındığını burada defterlerinize kısaca not edebilirsiniz. Burada arkadaşlar indikatör enzim olarak alkali fosfataz enzimi kullanılıyor ve bu da arkadaşlar önemli bir nottur. Bu da boşluk doldurmada karşınıza çıkabilir. Arkadaşlar ben ısıl işlemi uygularken plakalı ısıtıcılardan faydalandığım derste sizlere bahsetmiştim. Plakalı pastörizasyonla ısıl işlemimi sağlıyorum. Sürekli ve ultra pastörizasyonda ise şurada gördüğünüz çift cidaralı tankın iç kesimine koyarak soğutma ve ısıtma suyunu ayarlıyorum. Bu da genel görünümü. Bu tip pastörizasyonu elle veya otomatik bir şekilde kontrolünü sağlıyorum ve bu sayede arkadaşlar sütün miktarı beş altı kazanı seri bir şekilde bağlayarak hem temizlenmesini hem de yapılan işlemin, e, hızlı bir şekilde olmasını, çabuk pastörizasyonu, e, tercih ediyorum. Kısa zamanlı pastörizasyonda ise arkadaşlar, e, yetmiş iki yetmiş beş santigrat derecede on beş saniyede oluyor ve daha sonra arkadaşlar on santigrat derecenin altında ben bu işlemi, e, soğutma işlemi uygulayarak sonlandırıyorum. Buradaki amaç ise arkadaşlar burnet dediğimiz, e, mikroorganizmanın e, hedef alınarak mikroorganizmanın öldürülmesi amaçlanmaktadır. Sütün e, sürekli akış sistemine göre çalışan ısı değiştiricilerden yararlandığını ve bunların borulu bir şekilde olabileceğini veya da arkadaşlar metal plakalar halinde, ince bir plaka halinde sütün yüzeyi geniş bir şekilde paslanmaz çelikten geçirilerek ısıl işlem uygulayabiliyorum. Pastörizasyon işleminde arkadaşlar şamandıralı çiğ süt tankı, çiğ süt pompası, ısı kontrol ve kaydediciler, plakalar ve filtreler bulunuyor. Plakalı ısı değiştirici de arkadaşlar sütün e, pastörize bir şekilde seri plakalardan oluşturarak plakaların arasına yüksek sıcaklığa dayanıklı contalar yerleştiriyorum ve bu contalar plakalardan geçerek sıvıların birbirine karışmasını engelliyor. Ve bu şekilde ayrıştırarak ayrıştırmayı sağlıyorum ve oluklu bir biçimde plakaların sahipliğinden faydalanarak da transfer yüzeyini arttırıyorum ve ısının uzun bir süre süte temas etmesini sağlıyorum. Plakalar belli bir aralıkta birbiri ardına e, dizginlendirerek destek noktaları sayesinde sütün geçiş yapacağı akış kanallarından oluşturu, oluşturularak e, plakaların yüzündeki sütün diğer yüzeyden ters yönde ısıtıcı ve soğutucu şekilde sıvı geçişi yaparak plaka yüzeyinde birbirine zıt yönde akış sağlıyorum ve bu sayede akış şemamı oluşturmuş oluyorum. Belli sayıda da arkadaşlar ısı değiştirici plaka kullanıyorum ve çerçeve içine sıkıştırarak bir araya getirmek suretiyle plakalı pastörizatör adı verilen kapalı sistemlerden oluşturuyorum ve ısıtma gibi değişik işlevlerini yerine getirdiği bölümler bulunuyor arkadaşlar. Bu bölümler sayesinde ısının temasını daha fazla gerçekleştiriyorum. Bu da arkadaşlar plakalı ısı değiştiricinin genel görünümü. Ve bu da arkadaşlar pastörizasyonu uygulayabileceğim bir akış şeması. Şurada arkadaşlar pastörizasyonun ısı akış şeması var. Burada arkadaşlar az önce söylediğim e, ısının ölçebileceğim şekilde beni uyaracak bir aletim, akış kontrolü. Daha sonra arkadaşlar soğutuculara geçerek de benim ısını separatörlerden geçip ısıtıcıdan geçirerek holding tüpüne geçiyor. Burada arkadaşlar pompa ile e, soğutuculardan gerçekleştirerek ürünümü soğutarak ürünü e, ambalajlamaya, aseptik doluma hazır hale getiriyorum. Yüksek pastörizasyon ise sütün hijyenin eksik olduğu durumlarda süt pastörizasyonu için yüksek ısı derecelerinin uygulanmasıdır. Buradaki amaç ise seksen seksen beş santigrat derecede bir dakika ısı uygulanır. Daha sonra da arkadaşlar dediğim gibi soğutma işlemlerinden sonra ambalajlamaya geçiyorum. Ve pastörize sütlerin kalitesini kaybetmeden tüketiciye ulaşması ve dayanıklılık süresinin uzaması için e, uzaması usulüne uygun ambalajlama ile mümkün oluyor. Ve bu amaçla arkadaşlar şişe, karton, plastik kaplar kullanarak Cam şişelerin dışarıdan görünür ve ucuz olması ile kırk kez kullanılması gibi avantajları olduğu gibi cam şişeler de tercih ediyorum. Veya da arkadaşlar karton kaplarda ambalajlama işlemleri yapıyorum. Ve bu şekilde ürünümü hazır hale getirip tüketicilere e, ulaştırmış oluyorum ve gıda tüketim zincirimi tamamlamış oluyorum. Bu esnada da arkadaşlar ürünlerimi sütün dört santigrat derecede muhafaza edildiğini de unutmuyoruz. Bu haftaki konumuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.